İlk Sony PlayStation'ın piyasaya çıkışını çok mu çok iyi hatırlıyorum. Zannedersem bin dokuz yüz doksan dört yılıydı. Ergenlik dönemlerindeydim ve bu alete ulaşmak benim için hayalden öteye geçemezdi. Ve aradan tam tamına yirmi üç yıl geçti. Playstation iki, üç, dört, dört Pro ve binden fazla oyun piyasaya çıktı. Bu oyunların hepsini oynayamasam da birçoğunu özellikle son zamanlarda oynama fırsatı buldum. Oynayamadığım oyunları da her zaman yazılı ve görsel basının yardımıyla yakından takip ettim. Şimdi son zamanlarda kafamda yapmak istediğim bir şey vardı. O da PlayStation'a gelmiş geçmiş en efsane on oyundan oluşan bir liste. Tabii ki bin oyundan ona indirmek çok kolay bir şey değil ve bu tahmin edebileceğiniz gibi çok mu çok zamanımı aldı ama sonunda birazdan göreceğiniz on oyunda mutabık kaldım. Dikkat etmeniz gereken tek şey, zevkler ve renkler kişiden kişiye değişir ve o yüzden bazı oyunlarda benimle hemfikir olsanız da bazılarında benden farklı düşünebilirsiniz. O zaman isterseniz şimdi hiç zaman kaybetmeden bu on efsane oyun hangileriymiş hep beraber bir göz atalım. on numara Crash Bandicoot. Listedeki tek atlama ve zıplama oyununun kahramanının bir tilki olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. İnsan görünümlü kahramanımız bir Bandicoot faresi ve her yeni oyunda görevi ezeli düşmanı Cortex'i yenip N. Sanity adasında huzuru sağlamak. Birden fazla devamı yapılan Crash Bandicoot, oyun tarihinin Super Mario'dan sonra herhalde en iyi ve en çok tanınan Jump and Run oyunlarından birisi. Crash Bandicoot'u eğer oynamaya fırsatınız olmadıysa önümüzdeki günlerde yenilenmiş versiyonuyla N. Sane Trilogy adı altında PlayStation dörde geleceği için çok mu çok şanslısınız. dokuz numara Gran Turismo iki. Eski oyunculardan kime gelmiş geçmiş en iyi araba yarış oyunu hangisi diye sorarsanız sorun, cevap olarak size Gran Turismo serisi diyecektir. Gran Turismo iki, altı yüzün üzerinde arabayla, yirmi yedi yarış pistiyle ve birbirinden değişik yarışlarla birinci oyunun da üzerine koyan bir efsane. Bu oyunda oyuncular arcade, simülasyon, sokak ve rally modlarından birini, hatta daha da fazlasını seçme şansına sahip. Bu ve diğer özellikleriyle Gran Turismo iki kesinlikle bir PlayStation yarış oyunu klasiği.
sekiz numara God of War üç.
Control him. And on this day, the man, the legend, Kratos, will have his revenge.
Adı kan ve vahşetle anılan bu oyun birazdan listede karşımıza çıkacak iki oyunla beraber Playstation üç döneminin tartışmasız en iyi ve en bilinen oyunu. Hack and slash türü bir oyun olan God of War üç ile beraber daha o dönemde oyunlarda alışık olduğumuz vahşet yeni bir boyut kazandı. Kratos'un Yunan tanrılarına karşı savaştığı bu oyunda şahit olduğumuz olağanüstü bölüm sonu canavarları, pardon tanrıları ve sinematik sahneler bir oyuncunun o zamana kadar görmediği cinstendi. yedi numara Resident Evil iki.
Let me go back to the beginning. My fight against bio-warfare all started in a zombie-infested ghost town.
Japonya'da Biohazard iki adıyla piyasaya çıkan bu oyunda Capcom ilk oyundaki başarılı zombi formülünü bu sefer Raccoon City'ye uyguladı.
It was September nineteen ninety-eight. My first and only day as a police officer.
Günümüzde her ne kadar eski gibi görünse de o zaman için yeni olan kamera açısı oyuncuda daha önce tanımadığı bir korku ve gerilim yarattı. İki farklı oynanabilir karakter ve her bir karakter için farklı senaryolarla oyuncular oyunu bitirir bitirmez yeni bir macera için hiç zaman kaybetmeden tekrar kolları sıvadılar.
Not bad.
I never thought any of this stuff my brother taught me would work.
altı numara Uncharted iki.
What's going on?
Daha oyunun girişindeki aksiyon sahnesiyle yapımcı Naughty Dog, sinematik oyunların kralı olacağının ilk belirgin işaretlerini veriyordu. Birinci oyuna göre Among Thieves konuya daha odaklıydı, daha aksiyon doluydu ve tüm oyun boyu oyuncuyu sıkacak en ufak bir şey yoktu.
Client is willing to part with a huge sum of cash if we acquire a certain object.
Mükemmel bir seslendirme, onun gerisine kalmayan bir hikaye anlatımı ve sinema filminden çıkma karakterlerle Uncharted iki Among Thieves çıktığı yılın tartışmasız en iyi oyunuydu. Bitmek bilmeyen aksiyon, harika platform oyunları, güzel hikaye anlatımı PlayStation'ın en tanımlayıcı özellikleri ve bütün bunları bu oyunda bulabilirsiniz.
You're competing with a psychopathic war criminal for a mythological gemstone?
When you put it that way, it does sound <laughs> pretty stupid.
beş numara Grand Theft Auto San Andreas.
That shit sucks! Damn!
Oyuncuların o zamana kadar gördüğü en büyük açık dünya olan bu sandbox oyun, PlayStation'ın bütün limitlerini sonuna kadar zorladı. Keşfedilmesi gereken üç şehirle beraber oyuncular ana görevlerden sapmış ve sayısı yüzü aşan yan görevlerle uğraşmaya başlamıştı. Bir de oyun tarihinde ilk kez bu kadar geniş kapsamlı bir şekilde oynanılan karakteri yemek yeme ve fitness gibi aktivitelerle geliştirmek gerekiyordu.
Have a well stacked day.
Grand Theft Auto San Andreas olağan dışı ile olağanı mükemmel bir şekilde birleştirerek bugün bile birçok oyunun başaramadığını yıllar önce başardı.
Go vomit at Burger Shot or something.
dört numara Final Fantasy yedi. Oyun tarihinin en iyi oyunlarından biri olan bu oyunu oynamak için oyuncuların altı oyun beklemesi gerekecekti. yedinci oyunla beraber ortaya çıkan Midgar şehri çok güzel ve dev bir dünyaydı. Sephiroth'u yakalamak için Midgar'ı terk ettiğimizde ise her şey daha da büyüyecekti. O dönem yeni baş gösteren R P G furyasına sadık kalan Final Fantasy yedide oyun dünyası keşfedilmesi ve toplanması gereken şeylerle doluydu ve oyuncuların gerçekten yapacak çok işi vardı. üç numara Shadow of the Colossus. Ico hızla gelişmekte olan oyun medyasının artistik olarak neler yapabileceğini gösterdikten sonra onu takip eden bu oyun bu yapılanları daha da ileriye götürdü. Sadece on altı düşman vardı ama her biri televizyon ekranını kaplayan birer devdi. Shadow of the Colossus oyun kahramanı Wander'ın bir kızı kurtarmak uğruna platform tarzında dev yaratıkların üstüne çıkıp bulmacalar çözdüğü epik bir oyundan daha da fazlası. iki numara The Last of Us.
In this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed.
The Last of Us yeni jenerasyon PlayStation oyunlarının açık ara tepe noktası.
I just need some simple gear enough to set me on my way.
Sinematik, derin hikaye anlatımı ve bu ikisiyle mükemmel bir şekilde harmanlanmış gerilim dolu bir oyun mekaniği zannedersem bu oyunun en kısa ve en iyi tanımı.
Got something to do with that girl. You got everything to do with that
Karşınıza çıkan her bir şeyin bir şekilde hayatta kalma konusuna vurgu yaptığı bu survival horror tarzı oyun sahip olduğu artistik değerle bir oyundan çok daha fazlası.
We are surviving.
Her ne kadar oynanabilirliği ve genel oyun mekaniği mükemmele yakın olsa da The Last of Us'ı diğer muhteşem oyunlardan farklı kılan, oyunu bitirdikten sonra bile oyuncuda bıraktığı uzun süren büyük etki.
Every shot count.
bir numara Metal Gear Solid üç Snake Eater.
The only thing we can believe in with absolute certainty is the mission, Jack.
Tartışmasız Hideo Kojima'nın bir şaheseri. Her ne kadar ilk oyun ile bunun arasında kararsız kalsam da seçimim kusursuz bir şekilde oyun boyu gizli gizli ilerlemenizi sağlayan oyun mekaniğinden ve anlattığı heyecan verici hikayeden dolayı Metal Gear Solid Snake Eater'dan yana oldu. Ve geldik on efsane PlayStation oyunundan oluşan bir serinin sonuna. Hepinize videomu izlediğiniz için çok mu çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
And my master.
And your lover?
It went deeper than that.
Deeper?
Half of me belongs to the boss.